Olala'nın yeni videosuna hoş geldiniz. Çikolata yarışmamızı izlemeye hazır olun. Eni, aç şunu.
Okay.
Bu da ne? Rubik küpü mü? Ama yenmez ki. Ha, artık başının çaresine bakmalısın. Benimki çikolata. Çok lezzetli görünüyor.
Come on!
Pekala, onu çözmeye çalışacağım. Hazır ol bakalım. Seni çözeceğim. Biraz yavaş ol. Ah, parmaklarım birbirine dolandılar. Bu işi uzmanına bırak birkaç saniye ve küp çözüldü. Rica ederim. Ben cidden çok zekiyim. Zeki mi? Şimdi göreceğiz. O da kim?
Hmm.
Afiyet olsun Nick. Garip. Aa, çok acıdı. Nick, dişlerin. Merak etme, hemen düzelteceğiz. Küp bize yardımcı olacaktır. Ancak bölünmüş parçalar halinde. Endişelenme Nick. Şimdi dişlerin eskisinden daha iyi, hatta efsanevi olacak. Vay, onlar renkli. Sana yakıştı. İşte al bakalım. Teşekkürler Eni. Bu çok sıra dışı. Hey bekle. Üç deyince açalım. Ha, kahretsin. Of ya soğan. Nick fark edene kadar. Ah hayır, soğanım var.
Hey.
Görünüşe göre planım başarısız oldu. Neyden bahsediyorsun? Neyse, önemli değil. Bunu yemek zorunda kalacağım. Bekle, çikolatadan yapılmış. Ha, gerçek gibi görünüyor. Ah, çok şanssızım. Iı, pek iyi görünmüyor. Tadı daha da kötü. Gözyaşlarım resmen sel oldu. Bütün makyajım bozuldu. Eni, ne korkunç bir koku.
Hey.
Nick, Holosko! Uyan, yardım edin. Doktora yol açın. Hastamız kim? Anladım, bayılmış. Biraz su yardımcı olur. Vay, daha iyi hissediyorum. Senin için de bir şeyim var genç bayan.
Hey.
İlk ben açacağım.
Çok tatlı. Aa! Bu bir fare. Bağırmayı kes. Evet, bu bir fare ama çok sevimli. Hadi seninkini aç. Aman tanrım, burada da bir fare var. Korkunç. Gerçek değil, korkma. Tamam, güzel. Küçük bir parça alacağım. Cidden güzel kokuyor. Bu korkunç. Sen bakma tatlım. Nasıl yapabildin? Hem de akrabasının önünde. Nick, haklıydın. Fareler o kadar iğrenç değilmiş. Şimdi senin sıran. Hayır, yapamam. Onu sadece öpeceğim. Vay, bir prenses. Sihre bak. Bu benim için mi? Peki ya krallığın diğer yarısı ya da onun gibi bir şey? Bu hiç iyi değil. Nick bir fareyle evlenemez. Yaşasın, işe yaradı. Ah hayır, prens olmayı hayal etmiştim. Ha, önce ben açacağım. Bir şapka mı? Ve hepsi bu kadar mı? Benim çikolatam var. Onlarla ne yapmamız gerekiyor? Bekle, bir şey buldum. Bu sihirli bir değnek. Vay, havalı. Bir şey yapmayı başarabildim mi? Ah, bir tavşan. Çok tatlı. Ben de denemek istiyorum. Vay, benim de bir tavşanım var ama o çikolatadan. Ah, harika. Çok nefis görünüyor. Eni, bana sihirli değneği ver. Rüyanda görürsün. Ne? Bana ne oldu? Ben şimdi tavşan mıyım? Ne yaptın Eni? Buna nasıl gülersin? Yaptığım bu mu yani? Al bakalım sen. Ah hayır, yüzüm. Çok komik görünüyorsun. Eğlenceli mi? Şimdi senin için gerçek bir eğlence olacak. Harika oldun. Ne zaman duracaksın? Boynuzlar mı? Dalga mı geçiyorsun? Onu geri ver. Uh-oh. Umarım bu sefer şanslı olurum. Rüyanda görürsün. Vay! Çikolatadan ahtapot. Sende çikolata varsa bende şey olmalı. Gerçek bir tane. Yandım. Şey, kesinlikle hiç şansın yok. Hmm, çok lezzetli. Duramıyorum, muhteşem.
Şimdi senin sıran.
Aa, tamam. En azından yalamaya çalışacağım.
İğrenç. Ne?
Yardım et. Dokunaçlarıyla beni yakaladı. Vay, sonunda. Eni! Ne yapacağım? Yararı olmaz. Bunun da olmaz. Aa, ihtiyacım olan şey bir raket.
Aa! Bu da neydi?
Aa, gözüm morarmış.
Ve dudaklarım şişti. Şu halime bak. Neye benziyorum?
Ben ilk olacağım. Bakalım neyimiz var? Ah, çiğ et.
Birileri yine şanssız. Benim harika çikolatadan bifteğim var. Muhteşem kokuyor. Hadi Nick, dene.
Sanırım kusacağım. Kendimi onu yerken hayal dahi edemiyorum.
Ha, söylenip dururken ben bifteğimi yiyeceğim. Vay, gerçekten lezzetli.
Keşke ben de lezzetli bir şeyler yiyebilsem. Hmm, bir fikrim var. Şimdi ne yapacaksın bakalım? Hmm. Bu dahice.
Daha fazla istiyorum. Dur. Neler oluyor? Neden bu kadar acı? Aa!
Ah, tam olarak ihtiyacım olan şey. Eni, benim için bifteğimi pişir. Ah evet, harika kokuyor.
Nick, bu senin numaran mıydı? Tamam, sen şimdi göreceksin. Bakalım böyle kaygan bir tabakta bifteğini nasıl keseceksin?
Neler oluyor? Bifteğim neden benden kaçıyor? Hadi buraya gel.
Ha! Yemeğin nasıldı? Sadece şaka yaptım. Hangi yemeği tercih edersin? Çikolatadan mı yoksa gerçek mi? Videomuzu beğenmeyi ve Olala'ya abone olmayı unutma.